Evde otursalar aç kalırlar. O durumda insan. Sen bakma ya, soyuna bunlar ya.
Ya Enver abi ya.
Suyuna alışverişe bir dikkat et. Kendi halinden pay biç. Şöyle bir ay bir dursunlar bakalım kenarda ne oluyor. Gelir olmazsa dayanma gücü yok.
Tamam da
İnsanlar bak akrabalarına gidemiyor. Karşıdan bu tarafa gelemiyor. Neden gelemiyor? Benzin hesap ediyor. Köprüyü hesap ediyor. Evvelden böyle bir şey yoktu. Her hafta karşıdaydık biz. Her hafta karşıdaydık.
e, Enver abi senin bu bakış açılarına hayranım ya.
Geziyorduk, geliyorduk. Gezmelerimiz zordu. Abi ya.
Vallahi hayranım ya.
Gerçekler bunlar oğlum. İnsanlarla ilişki diye bir şey kaldı mı ya?
Bu insanların riyakarlıklarından dolayı olur.
Allah Allah, olur mu? O sistemle alakalı.
Ya, ya da akraba bağlarının bitmesinden dolayı oluyor bunlar.
Yani bu hükümetle demiyorum ben yani. Ya. Hayır, hayır, hayır. Hiç bağlar mağlar bitti yok. Sevgiler değişmez, gönüller şeyler değişmez.
Olur mu değişmez abi ya. Ya yıllarca konuşun arkadaşlar, bak ertesi gün konuşmayabiliyorsun ya.
O başka, her insan değişkenliktir, vardır tabii.
Akrabada da böyle.
Olabilir, tabii soğuk olabilir ama bir gide gelmeye gide gelmeye dediğin doğru.
Ya ben
Tabii ki o şeylikler oluyor. Eski ilk şeyler, heyecanlar kalmayabilir ama bu gidip gelmemelerin nedenleri biraz da ekonomiyle de alakalı diyorum.
kalmıyor abi.
Yani insan evvelden rahat gidiyordu. Bu hükümetle alakalı yok.
Evvelden rahat gidiyor. Evvelden rahat gidiyor, şu anda rahat gidemiyor değil mi?
Gidemiyorsun tabii.
Saçmalığım bu kadar Enver abi.
Tabii ya abi.
Ya nasıl böyle bir kelime senden çıkar ya?
Ya sen hayır, sen nerede yaşıyorsun onu anlamıyorum.
Ay sen nerede yaşıyorsun aslında?
Hayır, burada insanlar köprüden karşıya gitmeyi, benzinine, köprü parasını düşünüyor.
Ya eskiden hacı bir yerden bir yere giderken vasıta yoktu vasıta.
Ha dikkat, müdür geldi, müdür geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oğlum kalksana, müdür geldi, kapatsana.
Ayaktayım zaten.
Oturacaksın, bir şey yapacaksın.
Boyum kısa mı benim?
Esas duruşa geçelim ha.
Saat kaç bakayım? Saat 9'a 25.
Enver abi Tayyip Erdoğan aleyhine.
Dün kaçta vardı böyle biliyor musun?
Hacı.
He?
Kaçta vardı böyle biliyor musun?
Kaçta verdin?
Barış. Dün abi benim bir
Efendim hacı.